İKİNDİRİKS kanalının
İkimsonik Podcast'inin yılbaşı özel bölümüne hoş geldiniz.
hoş geldiniz. Abi yılbaşı özel bölümü dedin. Yılbaşına özel ne var peki?
Biraz beklerseniz dansöz gelecek. <laughs>
<laughs> Benim bile haberim yoktu. Prodüksiyon ayarladı herhalde bunları.
Tabii tabii.
<laughs>
Prodüksiyon amirinden özel sürpriz. <laughs>
İyi. Tam olarak ne zaman gelir ona göre bir hazırlık yapalım. Saçı başı düzeltelim.
Her an çıkabilir, ileri sarmasınlar.
<laughs> Ya hem yılbaşı kutlayalım diyorsun, bir de üstüne dansöz getiriyorsun.
Sana da sürpriz olacak.
Ya <laughs> Müslüman ülkedeyiz.
Haliyle. <laughs>
Hiç mi utanmıyorsun yılbaşı kutlamaya?
Yılbaşı kutlamaktan niçin utanayım?
Bizim adetimizde yok ki böyle bir şey.
Ya bizim adetimizde olmayan Noel'i kutlamak. Onu da zaten Hristiyanlar kutluyor. Yılbaşını herhangi Hristiyanlığa dayalı bir görüş üzerine kutlamıyoruz biz. Yeni yıl geliyor. Hadi yeni yıla da güzel girelim. İşte umut dolu, huzur, dua <laughs> dolu bir yıl olsun diye gayet Müslümanca da kutlayabiliriz bence. Yılbaşı kutluyorsak sadece yeni yıla pozitif bir ruh haliyle girmek, kendini motive etmek amaçlı kutlanılan bir gün.
Hı hı. Ben zaten hani o işin o kısmında ironi yapıyorum. Yoksa ben de <laughs> düşüncelerimi yansıtmıyor ilk başta söylediğim şeyler. Türkiye'de de çok büyük bir kesim var yılbaşına karşı olan. Halbuki hani kimse bunu dini gerekçelerle yapmıyor. Aslında yeni yılın gelişini kutluyoruz. Yeni yılda karşı umut dolu dileklerde bulunuyoruz. O kadar.
Ya o insanlar aslında insanların mutlu olmasını istemeyen tayfa, kesim.
Kesinlikle.
Bu zaten sadece bu alanda değil, yani birçok şeyde onu kutlamayın, bunu yapmayın, hayır o olmaz, bize yakışmaz, Müslümana yakışmaz. Amına koyayım, ben yakışan <laughs> Müslümanım. Bana bir Müslüman olarak yakışıyor yani belki de.
Tabii canım.
Sana mı kalmış onu yargılamak? En ufak eğlendiğimizde bile ulan bu insanlar nasıl eğlenir? Ben eğlenmiyorum, bunlar da eğlenmesin, ne diyeyim? Haram lan, olur mu? Müslümana yakışıyor mu? Siktir. <laughs>
<laughs> Ya yeni yıl yeni umutlar dedik. Bu umutlar için de maddi bir desteğin olması gerekiyor. Bununla paralel olarak da AsgariÜcret açıklandı ve birçok kişinin beklentisinin altında 22.000 TL.
Ya o beklentiye girenler nereden girdi? Şehir olarak, <laughs> lokasyon kastediyorum burada. Çünkü eğer Çorum'da 22 bin kazanıyorsan kralsın. İstanbul'da kazanıyorsan yani ev bulamazsın. Aslında bir nevi eyalet sistemi gibi asgari ücretin de şehirden şehre, bölgeden bölgeye belirlenmesi gerekir. Ama Türkiye'de şöyle bir dezavantaj var. Bugün desen ki İstanbul'da 45, Manisa'da 15, ertesi gün tüm Manisalılar İstanbul'a göç eder.
Evet.
Böyle bir sorunla da karşı karşıyayız.
Onu idrak edemiyor insanlar.
Çünkü o şehirlerde yeterince gelişmiş olmadığı için o insanlar da diyor ki ha en azından bu paraya burada çorbamız kaynıyor, bu parayı orada geçinemezdik. Ama bunu yarattığında o sikmiş <laughs> hem İstanbul'da yaşayacağım bir de öyle maaş alacağım. Orada kebap takılırım gözüyle. Ertesi gün herkes kaçar.
Ya o dediğin küçük şehirlerde de iş bulmak çok zor.
Ya bir memur gidip orada rahatlıkla yaşıyor. Zaten memurlar askeriden de çok daha fazla kazandığı için rahat ediyor. Daha genel birçok işte iş imkanı İstanbul ve çevresinde var. Ama orada da fiyatlar çok pahalı. İnsanlar ne yapacağını şaşırmış durumda. Çok çaresiz hissediyorlar.
Yani buna 5 dakikada çözüm üretmek zor. Biraz daha plan, program lazım. Ekonomik kalkınma <laughs> programı falan. Bizim program yetmez. <laughs>
<laughs> Vatana millete hayırlı olsun deyip geçelim.
Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Buna çözüm yok.
<laughs> Ya asgari ücrette sosyal aktivitelere paran yetmiyor. Zamanı da genelde kalmıyor. İnsanlar da evde oturup televizyon izliyor. Şimdi reklam çalışmalarında bir tane dizi görüyor. Gassal. Her yerde reklamı var. Şu an göremeyeceğim bir yer yok. Bütün billboardlar, sosyal medya Gassal'la kaynıyor. Adam diyor ki bir açayım TRT'yi de izleyeyim. Ama o da ne? <laughs> TRT yayınlamıyor.
<laughs> Ne?
Bunu ücretli platformu Tabii üzerinden yayınlıyor.
Devletin kanalına o kadar da hem vergi hem TRT vergisi vermişken bir yüz daha mı ateşleyecek?
Evet, her ay 100 TL daha vermen lazım ki Tabii izleyebil. Ama TRT'nin vergi almadığı bir şey yok neredeyse şu an.
Yani TRT'nin gelir giderini yapan kişi kimse oturup baksın neye yetmedi. <laughs> Ya en azından her aile reisine mesela TC kimlik ne olsun da bir şey tanımlansın. Atıyorum senin baban girecek, o açarsa izleyebileceksin sen TC kimliğiyle. Öyle bir üyelik sistemi.
Üyelik sistemine de gerek yok. Direkt TRT'de de yayınlayabilirlerdi. Yani tabii diye bir oluşumun varlığına ne gerek vardı? Ben onu zaten baştan çözemiyorum da. Hani
İnternet yayıncılığı ama çok öne çıktı ya, orada da geri kalmayalım diyerek.
tamam trt.com vardı.
<laughs> O da doğru.
<laughs> Orayı değerlendirebilirler yani. Ya bir de Gassal farklı bir türden bir diziydi. Türkiye'de yapılmamış. Hani dramatik komedi, biraz içinde absürtlükler de içeren. Benim annem izledi. Son bölümünde bayağı ağladı bile yani. Birçok insana da geçmiş. Güzel yorumlar alıyor dizi. Bu tarz kaliteli bir içerik yapmışken de hani kimseyi bundan mahrum bırakmayıp herkesin izlemesini sağlamaları gerekirdi bence.
Yani aslında bu kadar güzel bir yapımı böyle şeylerle çokça gölgelediler. Başta zaten o metro duraklarındaki billboardlar. Ölünce beni kim yıkayacak?
Hı hı.
Babacım altına bir yazsanıza reklamdır, şudur budur, böyle psikoloji bozan mesaj gibi. Yani orada gerçekten depresyonda olan, bunalımda olan, işte ölüme yaklaşmış kişiler var. Yani yaşça ya da bir hastalık üzere. Ya bunları düşünmeden böyle billboardda zaten baştan bir faulüm var. Üstüne bir de paralı üyelik istiyorsun. Harika bir yapım ama çok kötü bir planlama. Yani inşallah bu dizinin hak ettiği değere ulaşmasını engellemez bu durum.
Ya bence zaten sonra hani biraz tabii de izlettikten sonra bir TRT'de de yayınlanır diye düşünüyorum ben. Ya Galatasaray'da parlamış bir futbolcumuz, milli takımında yıldızı KeremAktürkoğlu Geçtiğimiz günlerde nişanlandı ve nişanlanmasıyla beraber fanlarını oldukça büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Kerem Aktürkoğlu'nun çok fazla fanı var. Biraz da ani gelişen bir nişan sonrasında üzüntülerini, hayal kırıklıklarını haykırdılar Kerem'e karşı. Ve ayrıca sosyal medyadan da çok çeşit çeşit yorumlar aldı. Bundan bazıları çok çirkindi. Özellikle nişanlısına yönelik dış görünüşüyle alakalı çok çirkin yorumlar yapıldı.
Yani evet, o gördüğüm yorumlar. Bu ne Kerem, bula bula sunroof mu buldun? Ya yuh, bu kadar da çirkinlik olmaz. O nasıl benzetme? Araba mı yani? Sunroof ne demek?
Kızla ilgili hani ayrıca yorumlar da var. İşte bu kızın her yeri estetikli, gittin anca bunu mu buldun falan diyorlar Kerem'e.
Kerem Kıvanç Tatlıtuğ. <laughs> Yani neyi yakıştıramadınız?
<laughs>
Ya futbolcu olup milyon eurolar kazanmasa <laughs> yani söylemek istemedim ama o şartlar altında o zaman kim kime bakardı bakmazdı, bunu da seyirciye bırakalım.
A101'de kasiyer. Abi futbol konuşmuşken, ya futbol konuşmadık da futbolla alakalı bir isimden bahsetmişken asıl bir futbol konusu açayım sana.
Drama mı?
Tabii ufaktan bir drama. Dün BurakYılmaz, Rıdvan Dilmen, Emre Belözoğlu beraber yayın yapıyorlar.
Bermuda şeytan üçgeni.
<laughs> Ya program sırasında Rıdvan Dilmen Burak Yılmaz'a soruyor. Sen 3 takımda da şampiyon oldun değil mi diye. O da evet 3 takımda şampiyon oldum dediğinde Rıdvan ha yok Fenerli olmamıştın diyor. BurakYılmaz tekrar cevap veriyor. Yo ben 3 takımda şampiyon oldum.
<laughs> O sırada Emre Belözoğlu da yandan Trabzon'da gibi bir sufle veriyor. BurakYılmaz diyor ki evet biz orada şampiyon olduk. Yani kastettiği 2010-11 şampiyon Trabzonspor.
Evet. Rıdvan Dilmen de hiç gocunmuyor üstüne. Emre Belözoğlu da destekliyor.
Bir de kıkırdıyor.
Ya Fenerbahçelileri çok sinir edecek bir açıklama bence.
<laughs> Kaldı ki ikisi de Fenerbahçe efsanesi diyeceğin isimler.
Demek ki Emre Belözoğlu harbiden Galatasaraylı.
<laughs> Tam futbol programında değiliz.
<laughs>
Yılbaşı özelde de futbol konuşmayalım daha fazla.
Zaten ligler devre arasına girdi.
Aynen, kimsenin de çok umrunda değil bu ara futbol. Gel senle biz bugün ne yapalım?
Hı hı. Ne yapalım?
Yılbaşına özel liste. Yeni liste yayınlandı.
Tamam.
2024 yılının en zeki şehirleri listelendi. Bir liste klasiği olarak ilk 5'te kimler var?
Ya en kalabalık şehir İstanbul.
Evet ama ortalamasını aldığımız için maalesef İstanbul'daki salaklar da <laughs> bu ortalamaya dahil, bunu hesaba katmadın sen. Maalesef İstanbul ilk 5'te yok.
Doğru. Zaten İstanbul'da akıllıdan çok salak vardır.
Evet.
Doğru. O zaman ülkenin en Avrupa'yı yüzü Tekirdağ.
Çok üzülerek Tekirdağ listemizde yok.
Tamam. Başkent Ankara diyelim.
Var. İkinci sırada.
Kaçıncı? İzmir var mı peki? İzmir gelsin.
İzmir 3. sıradan giriş yaptı listeye.
Antalya, Bursa,
Yok. Yok.
Adana, Çanakkale.
Yok. <laughs> 5. sırada.
Tamam. Isparta, Amasya, Muğla var mı?
Hayır. Yok. Muğla 4. sırada.
Tamam, bir kaldı o zaman. Diyarbakır, Trabzon.
Yok. Sence?
Yok. <laughs>
<laughs> Birinciyi senin bulacağın yok. En iyisi birinci olduğunu düşünenler yorumlarda belirtsin. Bakalım en çok hangi şehir çıkacak.
Bakalım.
Ama çekimden sonra söylersin bana, değil mi?
Söyleyeceğim, söyleyeceğim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Ya bu arada programın son bölümüne gelmişken hep bir destek çağrısında bulunuyoruz. Ancak bir karşılık da göremiyoruz. YouTube'un en yavaş büyüyen ailesiyiz. <laughs> İKİNDİRİKS kanalı olarak.
<laughs>
Biz bu çağrılarla bir karşılık bulamazken şu an Türk kızları TikTok'ta bir akım başlattı. Girls Support Girls şeklinde. Girls Support Girl tagi ile birbirlerine destekte bulunarak videolarını beğenip yorum atıyorlar.
Aslında geçtiğimiz günlerde başka bir akım başlamıştı. 365 gün boyunca video atarsanız hayatınız boyunca çalışmanıza gerek kalmaz diyen bir teori vardı kızlar arasında. Sonrasında hepsi de bunu denemeye başladı. Hani kızlar ben 365 gün boyunca video atmaya başlıyorum. Ben de başlıyorum, ben de başlıyorum. Herkes bu akıma girdi. Ama biz başladık da izleyicimiz yok, takipçimiz yok. O zaman destek olalım birbirimize. Onunla da bu söylediğin hashtag başlamış oldu. Ama bu 2-3 gün güzel giderken ondan sonrasında işler karışmaya başladı. Çünkü kızların hepsinin keşfeti kapandı. Çünkü yapay yoldan bir trafik elde ediyorsun. Etkileşimler suni oluyor. Birbiriyle alakasız kişiler birbirini takip ediyor. Üzülerek söylüyorum ki yaptıkları içerikler de bok gibi. <laughs>
Platformlar da salak değil.
Evet. <laughs> Ya algoritma her şeyi çok iyi biliyor oğlum. Yani eğer ki böyle takibe takip yapılarak ünlü olunsaydı Semih Varoğlu şu an herkes tanıyor olurdu zaten.
Ya dünyanın en ünlü insanı net Semih Varol olurdu.
Yani yaptığınız içeriğin kaliteli olması gerekiyor. Bir şey katman gerekiyor. Bunlar 365 gün boyunca video atacağım gün 1. 365 gün boyunca video atacağım gün 2.
<laughs> Aynen, tüm dünya seni takip etsin.
Aga ne videosu? <laughs> Yani biz de atıyoruz 90 gündür. 200 tane takipçimiz var.
<laughs> Biraz emek.
Tabii canım.
O zaman people support İKİNDİRİKS diyelim.
<laughs>
<laughs> Kadın erkek fark etmez, kapımız herkese açık. Biz bir aileyiz. İçeride çok sıcak bir ortam var.
Aynen öyle. <laughs> Çok sıcak.
Aynen, herkes birbirini tanıyor takipçileri.
Terledim. <laughs> O zaman videomuzu burada sonlandırıyoruz.
2025'te görüşmek üzere.
Sizin <laughs> 2025 sizin yılınız olur umarım. Kendinize çok iyi bakın. Dikkat edin.
Mutlu yıllar.
Bay bay.